Bir oyunda size silah verilse ama kazanmanın tek yolunun ateş etmemek olduğu söylense ne yapardınız? Ya da şarjör değiştirmenin tek yolu bir motosikletle havada takla atmak olsaydı. Bağımsız oyun dünyası işte böyle tuhaf ama bir o kadar da dahice fikirlerin hazine sandığı. Bugün gözden kaçırmış olabileceğiniz en eşsiz, en güzel ve hatta en tartışmalı oyunlardan bazılarına derin bir dalış yapıyoruz. Bu sadece bir liste değil. Bu kuralları yıkan, sanatın sınırlarını zorlayan ve oyun nedir sorusunu yeniden sorduran bir yolculuk. Bölüm 1. Yolculuk sanatı. Bu bölümde deneyimin öncelikle estetik, atmosfer ve duygusal rezonans tarafından yönlendirildiği oyunlara odaklanıyoruz. Bu yapımlar sanatsal vizyonlarını geliştirmek için genellikle minimalist oynanış mekaniklerini bir araç olarak kullanıyorlar. Planet of Lana, Studio Ghibli'nin eserlerini çağrıştıran canlı, el boyaması bir sanat tarzına sahip sinematik bir bulmaca macera oyunudur. Hikaye Lana adında genç bir kızın ve onun hayvan dostu Mui'nin Lana'nın kız kardeşini robotik işgalcilerden kurtarma görevini konu alır. Diyalog olmadan tamamen çevresel anlatımla aktarılan bu yolculukta oynanış ikilinin farklı yeteneklerini birleştirmeye dayanır. Mui yüksek yerlere zıplayıp kabloları ısırırken Lana makineleri çalıştırabilir. Zekice tasarlanmış ama aşırı karmaşık olmayan bulmacaları göz alıcı sulu boya estetiği ve sinematik orkestra müziği oyunun duygusal ağırlığını zirveye taşıyor. Wavetale, sular altında kalmış bir dünyada geçen üçüncü şahıs bir aksiyon macera oyunudur. Oyunun temel mekaniği Sigrid karakteriyle suyun yüzeyinde akıcı ve hızlı bir şekilde kayarak ilerlemektir. Oynanış, platform, hafif dövüş ve basit bulmacalardan oluşur. Zorlayıcı olmaktan çok rahatlatıcı bir deneyim sunmayı hedefler. Yaklaşık 4-5 saatlik kısa oynanış süresi, Cel Shaded çizgi film benzeri demek bu arada, görsel stili ve sakinleştirici müzikleriyle Wavetale kısa ve öz bir macera arayanlar için idealdir. White Shadows, George Orwell'ın Hayvan Çiftliği romanından ilham alan, insan benzeri hayvanların yaşadığı kasvetli siyah beyaz bir distopik dünyada geçen sinematik bir bulmaca platform oyunudur. Alegorik anlatımıyla ırkçılık ve yabancı düşmanlığı gibi ağır temaları işler. Oynanış genellikle basit olarak eleştirilen bulmacalar ve platform bölümlerinden oluşur ve hikayeyi ileri taşıyan bir araç görevi görür. Yaklaşık 2-3 saatlik kısa deneyimi çarpıcı monokromatik sanat tarzı ve Ride of the Valkyries gibi klasik müziklerin kullanıldığı dramatik anlarla birleşerek unutulmaz ve sinematik bir his yaratır. Bölüm 2. Kuralları yıkanlar. Bu bölüm bilinen türleri parçalarına ayıran ve onları cesur, merkezi bir yeni fikirle yeniden inşa ederek tamamen yeni alt türler yaratan yenilikçileri kutluyor. Laika Aged Through Blood, Motorvania olarak adlandırılan yepyeni bir tür yaratıyor. Tüm hareket ve dövüş mekaniklerinin bir motosiklete bağlı olduğu bir Metroidvania. Kasvetli kıyamet sonrası bir arazide geçen oyun bir çakal annenin acımasız intikam arayışını konu alıyor.
Swordship, geleneksel shoot 'em up formülünü tersine çeviren bir dodge 'em up yani kaçış oyunu olarak tanımlanıyor. Oyuncunun hiçbir silahı yok ve hayatta kalmak için düşman saldırılarından kaçıp onları birbirlerini yok etmeye yönlendirmesi gerekir. İnanılmaz derecede hızlı oynanışı fütüristik bir gemiyi su yollarında manevra yapmaya odaklar. Ultros, oyuncunun bir zaman döngüsüne hapsolduğu Sarkofag adı verilen kozmik bir rahimde geçen psikodelik bir Metroidvania'dır. Oyun keşif ve dövüşü ilerlemenin merkezinde yer alan benzersiz bir bahçıvanlık mekaniğiyle harmanlıyor. Oyuncu yeni yollar açmak veya platformlar oluşturmak için tohumlar ekerken dövüş sistemi de çeşitli kombolar yaparak daha kaliteli ganimetler elde etmeye teşvik eder. Zaman döngüsü mekaniği dünyayı sıfırlayarak oyuncuyu bahçesini yeniden büyütmeye ve ilerlemek için yeni yollar bulmaya zorlar. Oyunun en çok övülen özelliği Hotline Miami'nin sanatçısı olan Niklas Åkerblad'in elinden çıkmış çarpıcı ve canlı sanat tarzıdır. Bölüm 3. Bağımlılık yaratan döngüler. Bu bölüm oynanış döngüsü sanatında ustalaşan, tekrarı ve grind yapmayı ödüllendirici ve çekici kılan tatmin edici ilerleme sistemleri sunan oyunları inceler. SteamWorld Dig, Metroidvania unsurları taşıyan bir platform madencilik macerasıdır. Oyuncu Robot Rusty olarak bir çöl kasabasının altındaki derinliklere kazı yapar. Değerli madenleri toplayıp satarak yükseltmeler satın alır ve bu yükseltmeler sayesinde daha da derine inmeyi hedefler. Oyunun temel döngüsü basit ve bağımlılık yapıcıdır. Kaz, kaynak topla, yüzeye dön, sat, yükselt ve tekrarla. Prosedürel olarak oluşturulan madenleri sevimli steampunk western teması ve tatmin edici ses tasarımıyla kısa ama son derece keyifli bir deneyim sunar. Rainbreaker, Hades'ten büyük ölçüde ilham alan orta çağ punk estetiğine sahip hızlı tempolu, izometrik bir aksiyon roguelike oyunudur. Oyuncu zalim bir kraliçeyi devirmek için savaşan isyancı Cleffy'yi kontrol eder. Oynanış yakın dövüş saldırıları ile güçlü, şarj edilebilir bir mızrağın birleşimine odaklanan yüksek oktanlı bir hack and slash dövüş sistemine sahiptir. Prosedürel olarak oluşturulmuş odaları temizleyerek kalıcı yükseltmeler için para birimi toplarsınız. Şık, çizgi roman benzeri sanat tarzı ve agresif oynanışı körükleyen punk rock müzikleri oyunun kimliğini oluşturur. Lost in Random: The Eternal Die. Bu cesur devam oyunu orijinal oyunun 3. şahıs aksiyon macera türünden tamamen ayrılarak izometrik bir aksiyon roguelike türüne geçiş yapıyor. Hades'ten belirgin ilhamlar taşıyan oyun hızlı tempolu dövüş ve meta ilerleme özelliklerine sahip. Oyunun benzersiz yönü ilk oyundan gelen zar ve kart mekaniklerinin entegrasyonudur. Oyuncu saldırılarda enerji biriktirir, ardından bu enerjiyi güçlü büyüler için kartlar çekmek amacıyla kullanır.
Cave Blazers. Genel bir fantezi estetiğine sahip, hızlı tempolu ve zorlu bir roguelike platform oyunudur. Odak noktası tamamen oynanış üzerinedir ve hikaye minimum düzeyde. Prosedürel olarak oluşturulmuş mağaralarda yakın dövüş ve menzilli savaşın bir karışımını sunar. Oyun kaotik doğası, oyuncuyu aktif olarak takip eden akıllı düşman yapay zekası ve çok sayıda açılabilir eşya ile tanınır. Saf, mekanik odaklı bir roguelike deneyimi arayanlar için idealdir. Ancak genel görselleri en zayıf noktası olarak gösterilebilir. Yani bu oyunun grafikleri biraz zayıf. Bölüm 4. Yüksek oktanlı aksiyon. Bu bölüm beceri, refleksler ve taktiksel düşüncenin her şeyden önemli olduğu yoğun ve genellikle acımasız dövüş sistemleriyle tanımlanan oyunlara odaklanıyor. 12 is better than 6. Vahşi Batı'da geçen çarpıcı bir kalem ve kağıt sanat tarzına sahip tepeden bakışlı bir nişancı oyunu. Oynanış hem oyuncunun hem de düşmanların tek bir kurşunla ölebildiği yüksek ölümcüllüğü ile tanımlanır. Öne çıkan mekanik gerçekçi silah kullanımıdır. Oyuncular ateş etmeden önce revolverlarını manuel olarak kurmalı ve mermileri teker teker doldurmalıdır. Bu çatışmalara gerilim ve taktiksel derinlik katarken gizlilik unsurları da çatışma öncesi düşmanları azaltma imkanı sunar. There is No Light, karanlık, Lovecraft'tan esinlenmiş piksel sanatına sahip acımasız ve hızlı tempolu bir aksiyon RPG'dir. Hikaye bir babanın yeraltı dünyasındaki acımasız bir dini tarikattan çocuğunu kurtarma mücadelesini konu alır. Tepeden bakışlı, Souls-like bir macera olarak tanımlanan oyunun dövüş sistemi hızlı, akıcı ve cezalandırıcıdır. Oyuncu her biri kendi yetenek ağacına sahip 4 farklı silah arasında anında geçiş yapabilir. İyileşme kaynaklarının son derece sınırlı olması oyuncuları beceri ve kaçınmaya güvenmeye zorlar. Grotesk ve detaylı piksel sanatı atmosferik ve rahatsız edici bir dünya yaratır. The Darkest Tales, klasik masalların karanlık ve çarpıtılmış versiyonlarını sunan 2.5D bir aksiyon platform oyunudur. Oyuncu sahibi Alicia'yı kabuslardan kurtarmak için savaşan huysuz bir oyuncak ayı olan Teddy'yi kontrol eder. Oynanış, hack and slash dövüşü ve platform unsurlarını birleştirir. Oyunun görselleri güzel bir sulu boya hikaye kitabı estetiğiyle büyük övgü toplarken platform mekanikleri özellikle de çift zıplama tepkisiz ve sinir bozucu olduğu için ağır eleştirilere maruz kalmıştır. Bölüm 5. Bilinmeyende hayatta kalmak. Bu bölüm hayatta kalmanın temel zorluk olduğu oyunlara odaklanarak parodiden hardcore simülasyona kadar türe farklı yaklaşımlar katar. Breathedge, genellikle Subnautica'nın uzayda geçen Rus ve absürt bir mizah anlayışına sahip versiyonu olarak tanımlanan mizahi bir uzayda hayatta kalma macera oyunudur. Oyuncu ölümsüz bir tavuk eşliğinde bir uzay gemisi enkazında hayatta kalmaya çalışan sıradan bir adamdır. Oynanış, zanaatkarlık, sıfır yer çekiminde keşif ve oksijen gibi hayatta kalma göstergelerini yönetmeyi içerir. The Wild Eight, gizemli bir uçak kazasının ardından Alaska'nın donmuş vahşi doğasında geçen tepeden bakışlı bir hayatta kalma oyunudur. Tek oyunculu veya 8 kişiye kadar çevrim içi eşli modda oynanabilir. Hayatta kalma türüne daha erişilebilir bir yaklaşım sunan oyunda oyuncular sağlık, yiyecek ve sıcaklık gibi temel ihtiyaçlarını yönetirken kaynak toplamalı, ekipman üretmeli ve vahşi hayvanlarla savaşmalıdır. Türe yeni başlayanlar için iyi bir giriş noktası olarak kabul edilirken parlak ve canlı, düşük poligonlu sanat tarzıyla bence dikkat çekiyor. Desolate, Stalker ve Fallout serilerinden büyük ölçüde etkilenen gizemli canavarlarla dolu bir adada geçen birinci şahıs bir hayatta kalma korku oyunudur. Oyunun 4 kişiye kadar eşli modda arkadaşlarla oynanması şiddetle tavsiye edilir. Keşif, zanaatkarlık, gizlilik ve dövüşü birleştiren oyun özellikle tek başına oynandığında zor olarak tanımlanır. Ölmek cezalandırıcıdır çünkü teçhizatınızı kaybedersiniz. Oyunun atmosferi ürkütücü ve etkili olarak övülür. Aska, hayatta kalma türünü koloni simülasyonu ve gerçek zamanlı strateji unsurlarıyla birleştiren Viking temalı bir oyundur. Oyuncu sadece tek başına hayatta kalmak yerine NPC köylülerden oluşan bir kabilenin liderliğini üstlenir ve onu yönetir. Oyuncu kaynak bulmak için keşif yapar ancak daha sonra köylülerini toplama, zanaat yapma ve inşa etme gibi görevlere atar. Bu da geleneksel hayatta kalma grindinin büyük bir kısmını otomatikleştirir. Bu melez yapı tür için yeni bir yöne işaret eder. Bölüm 6. Özel dosya SteamWorld evreni. Bu özel bölüm listedeki iki farklı oyunu inceleyerek SteamWorld serisinin çok yönlülüğünü ve tutarlı kalitesini vurguluyor. SteamWorld Dig ve SteamWorld Heist 2. Her iki oyunda sevimli bir steampunk robot estetiğini, neşeli bir tonu ve yüksek kaliteli oynanış döngüleri konusundaki ünlerini paylaşıyor. Dig, bağımlılık yaratan kaz, sat, yükselt döngüsüyle tanımlanan madencilik tabanlı Metroidvania olarak serinin temelini attı. Heist 2 ise bu temeli alıp iki boyutlu yandan ilerlemeli, sıra tabanlı bir taktiksel nişancı oyununa dönüştürerek evrimi temsil ediyor. Heist 2'nin temel mekaniği atışları manuel olarak hedeflemek ve yüzeylerden sektirerek stratejiye beceri tabanlı bir geometri bulmacası unsuru eklemektir. Bu, serinin tek bir türe bağlı kalmak yerine temel kimliğini koruyarak farklı türleri başarıyla keşfetme yeteneğini gösterir. Bölüm 7. Odadaki Fil. Bu son kritik bölüm listedeki en tartışmalı oyunu ele alıyor ve onu sadece bir oyun olarak değil, aynı zamanda kültürel bir fenomen olarak analiz ediyor. Hatred, oyuncunun tek amacı ölmeden önce mümkün olduğunca çok sayıda sivili ve polis memurunu öldürmek olan, insanlardan nefret eden bir kitle katilini kontrol ettiği izometrik bir twin stick nişancı oyunudur. Oynanış çevresel yıkıma odaklanan standart bir nişancı mekaniğine sahiptir ve sağlığı geri kazanmanın tek yolu yaralı NPC'ler üzerinde infazlar gerçekleştirmektir. Oynanış eleştirmenler tarafından tekrarlayıcı, sıkıcı ve kötü tasarlanmış olarak geniş çapta eleştirilmiştir. Oyun basınının neredeyse evrensel kınamasına rağmen Steam'de Türkiye dahil olmak üzere çok olumlu kullanıcı puanlarına sahiptir. Bu durum Hatred'ı bir oyunun kültürel bağlamının ve etrafındaki söylemin içsel tasarımını ve kalitesini nasıl tamamen gölgede bırakabileceğini bir vaka çalışması haline getirir.
Bu videoda gördüğünüz tüm oyunları Steam'den çok daha uygun fiyata Discover.games üzerinden satın alabilirsiniz. Bazı oyunların fiyatı Steam fiyatıyla aynı olabilir. Ekstra indirim kazanmak isterseniz Discover.games'in ana sayfasında yer alan istek listesine ekle görevlerini ücretsiz bir şekilde yapıp indirim sandığı açarak var olan indirimlere ekstra %25'e kadar indirimler kazanabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm bağlantılar açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.